Efendim Atina'dan herkese merhabalar. Bu sene Yunanistan'ın adalarından çıktık, geldik anakarasına. üç gün için bir iş dolayısıyla Atina'dayım. Ama bu üç günlük Atina seyahatimde de sizlere Atina'yı göstermek istiyorum. Şimdi arkamda milattan önce iki binlere tarihlenen muhteşem bir mermer stadyum var. Olimpiyatların ateşinin yakıldığı yer. Burayı göstermek istiyorum. Sonra beraber gezeceğiz. Birçok yeri göreceğiz ama tabii vakit buldukça, dilim döndükçe, yetiştikçe. Bir de şansımıza maşallah o kadar uğurlu bir ayağım var ki. İki gün Atina'ya geldim. Kırmızı alarm vermişler. Hava iptal artık, bakalım <laughs> video nereye gidecek. Hadi gezmeye devam edelim, gelin. Parlamento binasının önünde asker değişimini çekerken bir yağmur bastırdı. Halimi görüyorsunuz. Neyse, daha iki günümüz var. Hava açılırsa hepsini göstereceğim. Mesela şu an Ermo Caddesi'nde yürüyoruz. Atina'nın en ünlü caddesi. Hani hep bizden örnek veriyoruz yani kafamızda oluşsun diye. Buranın İstiklali gibi. Eski İstiklali ama tabii artık yeni İstiklali değil. <laughs> Umarım yağmur biter de biraz sizle dolaşırız. Yoksa sadece ben dolaşacağım gibi duruyor. Ve evet, sonunda odama geldim, yerleştim. Saat yaklaşık beş buçuğa geliyor. Şimdi gün bitmeden Akropolis Müzesi'ni gezmek istiyorum demiştim sizlere. Oraya doğru yürüyeceğim. Bu arada ben Sintagma Meydanı'na çok yakın Titania diye bir otelde kalıyorum. Odaları tertemiz, güzel, hoş, fiyatları da iyi. Akropolis Müzesi'ne doğru yürüyeyim. Siz de biraz müze gezelim. Eğer yağmurluğum tabii çantamda. Akıllandık. Poşetlerle rezil olduk, <laughs> akıllandık. Çantadan aldım. Şimdi biraz Atina sokakları yürüyerek on beş yirmi dakika sonra müze, belki vaktimiz kalırsa Sintagma Meydanı, Parlamento binası, oraları da dolaşırız. Öyle bakarız bakalım ya. Yeter ki yağmur yağmasın arkadaş. Hadi düşün bakalım yanımda yola. Haydi gelin benimle. Efendim yolumuz uzun. Biraz yolda sohbet edelim sizlerle. Hem yol daha çabuk biter böyle sohbet ettikçe. Atina Avrupa'daki başkentler arasında en genç başkentlerden bir tanesi.
Dediğim zaman biliyorum ki aranızdan bazıları şey diyor. Nasıl yani? Ulan o kadar Akropolis var, binlerce yıllık kent. Haklısınız ama şöyle anlatayım sizlere. Ya burası çok yakın zamanda aslında bir başkent şeklinde kuruluyor Osmanlı'dan sonra. Ve hızlı bir göç, mübadele sonrası hızlı bir göç haliyle de çarpık bir yapılaşma oluyor. Videoda izlerken göreceksiniz arkada böyle binalar falan biraz eski ya da şekilsiz, herhangi bir devamlılığı olmayan sokaklar görüyor olabilirsiniz. İşte bunun sebebi biraz hızlı büyüme, nüfus artışı, düzensiz kentleşme. Anam bu yoldan geçilmiyormuş. Kaldırımı kapatmışlar bak. Aynı bize benziyorlar. İşletme kaldırımı kapatmış. Yaya yoldan yürüsün. Neyse. Ermou Caddesi'ne geldim şimdi. Atina'nın en ünlü caddesi. Midilli'de de vardı, hatırlar mısınız Ermou Caddesi? Buranın bir ucu Sintagma Meydanı, Parlamento binası, bir tarafı işte o e, şeyin olduğu, caminin olduğu meydan. Şimdi ben müzeye doğru gideceğim. O yüzden Ermou Caddesi'ni böyle bodoz kesip devam ediyorum. Gelin. Dostlar vazgeçtim. Size Ermou Caddesi'ni göstereceğim. Sintagma Meydanı'nı göstereceğim. Parlamento binasını göstereceğim. Müzeye oradan aşağı ineceğim. Çünkü ne zaman yağmur yağar bir daha buraları size gösterebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. O yüzden gelmişken görelim, atlamayalım. Hadi gelin. Ermou Caddesi'nin sonu Sintagma Meydanı. Meydanın karşısında da Parlamento binası. Bu parlamento binası zamanında Kral Otto'nun kraliyet sarayıymış efendim. Adam buraya bir demiş ki, ah be abi, bana demiş bir saray yapın. Sarayı yapıyorlar. Sonra halk celalleniyor, ayaklanıyor. Anayasa çıkarmak zorunda kalıyor Otto. Ve sonra da bu meydanın adı Kral Meydanı iken, Saray Kraliyet Sarayı Meydanı iken bir anda oluyor Sintagma Meydanı. Halk arasında da Anayasa Meydanı olarak geçiyor. Şehrin kalbi. Toplu taşıma burada, her şey burada. Ayrıca bütün gösteriler burada yapılıyor. Şimdi burada bir tane parlamento binasının önünde askerler nöbet tutuyor. Tamam mı? Şurada ezilmeden geçer miyim? Geçerim. Parlamento binasının önünde askerler nöbet tutuyor. Ama onlar parlamento binasını korumuyor. Orada bir meçhul asker anıtı var. O anıtı koruyorlar. Ve onların da böyle saat başı bir devir teslim törenleri var. Bakayım yakalarsam size göstereceğim. Aslında ben buraya üç saat önce geldim. Leş gibi yağmur yağdığı için koşarak kaçmak zorunda kalmıştım. Bakalım bu sefer görebileceğiz mi? Gelin.
Sintagma Meydanı'nı görünce tabii yol uzadı. O yüzden biraz daha sohbet edeceğiz sizlerle. Şimdi Atina'nın ismi nereden geliyor? Haydi bakalım. Yeni bir konumuz. Mitolojik bir hikaye tabii ki. Zeus bir yarışma düzenler. İşte bu kentin koruyucu tanrısı, tanrıçası olması için bana en iyi hediyeyi getirene bu kente ismini vereceğim. Onun baş tanrısı olacak diyor. Onun üstüne Poseidon'la Athena yarışıyorlar. Poseidon o üç uçlu asasını vuruyor, su çıkıyor. Halk diyor ki vay su çıktı bak, bu çok işimize yarar. Ama bir bakıyorlar ki tuzlu su. Ne yapayım ben tuzlu suyu içsen içilmez, tarlada kullanılmaz. Athena'da yerden tak diye bir zeytin ağacı bitiriyor. Binlerce yıl meyve veren, ölümsüzlüğün sembolü, dalları barışın sembolü bir ağaç haliyle buranın halkı Athena'nın zeytinini seçiyor. Ve işte Atina'nın ismi de mitolojik hikayesi gereği Athena'dan geliyor efendim. Ben kayboldum. <laughs> Kaybola kaybola Atina'nın en tatlı yerini bulduk, Plaka. Sokakları çok renkli. Bir sürü mağaza var, bir sürü kafe, restoran var. Kaybolmak da güzel. Ben size söylüyorum. Kaybolacaksınız. Gittiğiniz yerde kaybolun. Ben de biliyorum Google Maps açıp bulmayı. Ama böyle daha keyifli. Kahve molası mı versek ama yok ya, müze kapanacak biliyor musun? Müzeyi kapanmadan görelim, sonra bol bol içeriz be kahveleri. Şu görelim Akropolis'in eserlerini. Sonra sonra Bağdat bulundu. Şaka şaka Google Maps'e baktım ya. Ama <laughs> kaybolmak çok keyifliydi. O plaka falan çok eğlenceli. Akşam görmek istiyorum ama bakalım akşam nasıl olacak. Şurada bir sıra vardı. Görünce çok korktum. Eğer müzenin sırası buysa ayvayı yedik dedim. Çünkü benim yedi buçukta bir görüşmem var. yediye kadar gezebileceğim anca. O sıra yedi buçuğa kadar bitmezdi. Allah'tan orası değilmiş. Kadın dedi ki şöyle bir yürü. Vallahi ben <laughs> yürüyorum ama bakalım müzeyi bulabilecek miyiz? Evet, müze şurada galiba. Neyse, iyi sohbet ettik sizle bu yol boyunca. Bir daha böyle yürüyerek mi gitsek sohbet ede ede? Hem ben anlatayım hem sohbet edelim. Evet, müzeyi gördüm. Hadi bakalım. Dualarınızı eksik etmeyin, kuyruk olmasın. Hızlıca dalalım içeri ve gezelim.
Akropolis Müzesi, buralarda binlerce yıl önce yaşayan insanların bizlere isteyerek ya da istemeyerek miras bıraktıkları eserleri görebileceğimiz muhteşem bir yer. Turnikelerden giriş yapınca sizleri Akropolis eteklerindeki yerleşim yerlerinden çıkartılan eserler karşılıyor. Beni müzede en çok etkileyen eserse arkaik dönemde bugünkü Parthenon yerine inşa edilmiş olan Hekatompedon'un yaklaşık iki bin beş yüz yıllık frizleri. Frizlerin bir tarafında Poseidon'dan olma Triton ile boğuşan Herakles, bir tarafında üç başlı şeytan ve ortasında da bir aslanın avlanma sahnesi. Arkaik döneme ait bir eser daha göstermek istiyorum size. Avını yakalamış bir dişi aslan. Bu dişi aslan sıradan bir figür değil. Çünkü her iki cinsiyetinde özelliklerini taşıyor. Hem dişi gibi göğüsleri ve erkek gibi yelesi var. Müzede bir bölüm var. Arkaik döneme ait Akropolis eserlerinin sergilendiği yer. Burada amatör dahi olsa fotoğraf ve video çekilmesi yasak. Dolayısıyla bu eserleri size sadece uzaktan gösterebiliyorum. dört binden fazla eserin toplam üç katta sergilendiği bu müzeyi hakkını vererek gezmek isterseniz en az iki üç saatinizi ayırmanız lazım. Benden söylemesi. Müzeden çıktık, kaybola kaybola otele geri dönüyoruz. Artık yavaş yavaş kamerayı bugün için bırakacağım çünkü çok yoruldum. Dün gece hiç uyumadan yola çıktım. Burada yorulduk. Artık bir, biraz dinlenmeyi hak ettim bugün. Ama yolda giderken ne gördüm? Hadrian Kapısı. Buyurunuz efendim. Atina'nın, ay tutturamıyorum ha şurada. Burası Roma'nın eline geçince Yunanlıların başlayıp tamamlayamadığı birçok tapınak efendim o Roma'nın büyük imparatoru Hadrian tarafından tamamlanıyor. Çünkü Hadrian Roma imparatoru iken demiş ki kardeşim her yeri güzelleştirin. Yollar bitmemiş eserler tamamlansın, yollar yapılsın. Vallahi adam Roma'ya medeniyeti getirmiş. Neyse hadi bakalım şimdi yavaş yavaş kaybola kaybola oteli bulma zamanı. Çok kaybolursak Google Maps'ten yardım alma zamanı. Ben bugün sözü bitiriyorum artık. Tükendim, yoruldum. Yarın bakalım Atina'da nereleri dolaşacağız, nereleri gezeceğiz. Hadi o zaman size iyi izlemeler, bana iyi dinlenmeler. İkinci günde görüşürüz. Efendim yağmur biraz insafa geldi. Biz de geldik Korint kanalını görmeye. Şu arkadaşımı size göstereceğim. Korint kanalı aslında Yunanistan'ın kuzeyi ile Mora Yarımadası'nın en dar olduğu yerden geçen bir yapay kanal. Yaklaşık yirmi beş metre genişliğinde ve suyun derinliği de sekiz metre. O yüzden büyük gemiler geçemiyor. Lakin bu kanal bin sekiz yüz seksen birde inşa edilmeye başlanıyor. bin sekiz yüz doksan üç gibi bitiyor. Tabii o zamanlar navigasyon yok. Bu kadar denizde teknoloji yok. Haliyle gemiler İyon Denizi ile Ege Denizi'nin bağlantısı için dört yüz kilometre kadar Mora Yarımadası'nı dönmek zorunda. Onun yerine böyle yapay bir kanal yapıyorlar. O zamanlar çok hayat kurtarıyor belli. Ama günümüzdeki modern gemiler, büyük gemiler ne yazık ki buraya giremiyor. Ama görsel olarak şahane bir manzara sunuyor. Şimdi size şu Korint kanalını göstereyim. O kadar Yunanistan'a geldim. Hep aklımdaydı buraya gelip görmek. Kısmet bugüneymiş. Sağ olsun yağmur da bir beş on dakika izin verdi. Şu Korint kanalını bir görelim. Çünkü büyük ihtimalle görmüşsünüzdür Instagram'da falan. Mesela çok hoş. Buyurun Korint kanalı. Şimdi kanaldan geldim Atina'ya, merkeze tekrar. Fakat bir yağmur yağdı, inanamazsınız. on beş dakika yağmur yağdı, şehir pert. Sonra güneş açtı. Hava gördüğünüz gibi hani şöyle bulutlar gidiyor. Güzelleşti. Ben de şimdi Monastiraki Meydanı'na gidiyorum. Monastiraki Meydanı. O e, Akropol'ün altındaki Agora'ya, tarihi yerlere çok yakın. Kalabalık turistik bir yer. Güzel bir meydan. Manastır Meydanı. Şimdi gidip Monastiraki'yi göreceğim. Bir de oğlan sipariş vermiyordu işte. Bir oyuncak, orada oyuncakçı varmış sanırım. Onu gidip göreceğim. Baksanıza böyle hep kentin her yerinde tarihi yapılar var. Korumuşlar. Hadi bakalım yürüyelim. Susuz, e, yağmursuz bir gün bitimi olsun. Gelin. Atina'da üçüncü gün. Yağmur ara verdi. Daha doğrusu şu an hala yağıyor ama çok az yağıyor. Bu arada hani işin şakası bir tarafa, çok büyük bir afattı. Yunanistan'da birçok kenti sel götürdü. Keza ben bu videoyu çekerken İstanbul'da da birçok yeri sel götürdü. Türkiye'de de. Allah beterinden saklasın diyorum. Öyle devam ediyorum. Şimdi geldik Atina Akropoli'ni gezmeye. Akropolis. Aslında Atina, yani Akropolis dediğimiz zaman aklına dünyada insanların hep Atina'daki bu Akropolis geliyor ama özel isim değil. Bergama'da da var. Yukarıdaki şehir demek. Şimdi biz de Atina Akropolis'ini gezeceğiz. Burada mikrofona bir sorunları var genelde. Müzede de mikrofonu almadılar. O yüzden eğer içeride anlatamazsam gösterip üzerine ses gömeceğim. Anlatabilirsem anlatacağım. Bakalım, hadi görelim. Yeter ki yağmur izin versin. Buyurun.
Atina Akropolisi, Atina'ya hakim yüksek bir kayalık üzerinde inşa edilmiş. İnsanoğlu bu tepeliğe ilk cilalı taş devrinde yerleşir ve her dönemde üzerine eklemeler yaparak burada yaşama devam eder. Bu Akropolis'te yer alan yapıların büyük çoğunluğu milattan önce beşinci yüzyılda Atina'da demokrasi rejimini kuran Perikles tarafından inşa ettirilmiştir. Akropolis'in en bilinen yapılarının başında tabii ki bir Athena tapınağı olan Parthenon gelir. Perslerin daha önceki Athena tapınağını yok etmesi üzerine milattan önce beşinci yüzyılda inşa edilir bu tapınak ve antik Yunan mimarisinin en büyük eseri olarak kabul görür. Athena inanışı yerini günümüz dinlerine bırakınca Akropolis'e sahip olanların inanışlarına göre ya kilise ya cami inşa edilir. Bugün ise tarihe sahip çıkmak adına tüm Akropolis bir ören yeridir. İlginç bir detay, cepheden bakıldığında genişliğinin yüksekliğine oranı tam olarak altın oranı eşittir. Yani bu yapı insanoğlunun altın oranı uyguladığı ilk yapılardan biridir. Akropolis içerisinde ayakta kalan başka yapılar da var. Mesela muhteşem bir propilon. Yani giriş yapılan o devasa ve heybetli kapı. Bir tane Nike Tapınağı, Attikus Tiyatrosu ve hem Athena hem Poseidon'a atanmış Ereteon bulunur. Bu Ereteyon'daki karyatitler dünyadaki ilk örneklerdir ve asılları Akropolis Müzesi'nde sergilenmektedir. Bilmeyenler için karyatit, ayakta duran kadın figürü şeklini alan sütunlara denir.
Evet dostlar, Atina gezimizin sonuna geldik. Üç gün boyunca hem işlerimi hallettim, fırsat buldukça da sizlerle beraber Atina'yı gezdik. Kendi merak ettiğim yerleri de gördüm. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sürçülisan ettiysem affola. Herhangi sorunuz, görüşünüz, Atina ile ilgili bilgileriniz, fikriniz varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu izleyen diğer dostlarımız da faydalanmış olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmek, kanala abone olmak bedava. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Başka bir seyahatte, başka bir gezide sizlerle tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.